I've been running through the jungle, I've been crying.
Daha iyi çıktı.
Aynen öyle.
Hadi her yer şu şekilde olsa tamam diyeceksin, yine bir nevi olabilir.
Şey vermemiş.
Bak buralar bile ne kadar dengesiz. Ayağın tam oturmuyor yere.
Çok aşırı dengesizlik var şeyde.
Hiç çok canım.
9 milyon.
Semizlikle şeye kalkmış. Yok ya, o kadar para gitmez buraya.
Abi şeye suyun içime 10 milyon diyor.
Otumuz da var.
Ya suni yapmayacaksın ya, doğal çim yapacaksın burayı ya. Bence en güzel
Mehmet'in dediği sistem olarak. Tabii bu maçlardan önce bir şeyin yapılması lazım. Bir de
Geçen sene sakatlanan olmadı mı?
Yok.
deplasmanda maç oynamaya gitmeyelim.
Ama zemin de çok bozulmuş. Yani komple kalkıp komple tekrardan yapılması lazım.
Mecbur yapacaksın işte. Aynen. Yenilenmesi lazım.
Vuracağım. Biraz daha orada sahaya bir yer yapacağım.
Veya onu yenileyeceğim, o da. O da olmaz ya.
Tamamen yabani olmuş.
Işıklandırma çalışıyor. Çalışıyor değil mi? Işıklandırmamız da var aslında. Hiçbir şey de var. Sadece bir zeminde var sıkıntımız. Kullanılamaz.
Rapor bize atacak mı çıkınca?
Kullanılamaz belli zaten. Yani.
Aslında yan taraftaki sahayı da çekelim mi?
I've been running through the jungle, I've been crying.